Bu Suudi Arabistan yemeği, ismi kepsi.
Kepsi.
Tavuklar, evet.
Hindistan'dan gelme, yani Suudi Arabistan'da çok Hindistan işçileri olduğu için Suudi Arabistan kültürüne gelmiş.
Evet. Ha.
Özel bir pilav, basmati pirinçle yapılan bir,
Pirinçle yapılıyor. Tavukları doğradınız. Domates, biber ve soğan.
evet, özel baharat, şu baharattan kullandım.
İçerisine baharat kullandı. Şu baharatı konur. Köri içindeki.
Evet, köri, bir de masala diye bir Hindistan bir baharatı.
Evet. Bir de masala diye. Evet, bunu koydunuz. Evet, ondan kondu bu tavuk sotenin içerisine.
Evet.
Diğer kapta soğan, karanfil ve kakule var.
Soğan, kakule, lumi, lumi doğrudur.
Bir de kurutulmuş lumi, limon yani aroma vermesi için. Şimdi bunlar kavrulacak. Daha sonra pirince atılacak sanırım.
Pirinç üzerine bunlar kavrulacak.
Üstüne pirinç konacak.
Pirinç, basmati pirinç.
Tamam, pirinç konduktan sonra
Sonra pişecek işte.
et ne zaman?
Özel özel de baharatı konacak. Yani körili olan, evet.
Tekrar ona köri konacak. Et sote ne zaman konacak?
Yani pilav piştikten sonra pilavın üstüne konacak.
Konulacak, demlenmeye bırakılacak.
Evet. Demlenmeye bırakılacak.
Evet, daha sonra pişmiş halini gösteririm size arkadaşlar. Ben yiyeceğim. Siz de orada <laughs> dinleyeceksiniz. Elinize sağlık efendim. Sevgili arkadaşım Hamit Bey.
Afiyet olsun.